Evet, bu e, kuleyi yapmaya çalıştık. Gerçekten çok kötüydü. Her taraftan patlamıştı. Yani bitti dediğim anda baktım başka yerlerde patlak patlak. Hem içeriden de e, güçlendirdik. Yani tamir olarak, sağlamlık olarak yaptık. Daha çok görsel estetiği e, yakalamak için çok uğraştık. Tabii e, yüzde yüz orijinali gibi olması mümkün değil. Bu kadar yani e, yapabildik. Çok ciddi çatlakları vardı birçok yerde. Evet. Elimizden geleni yaptık. Evet, bizdeki işi bitmiştir.